Merhabalar.
Nasılsınız Cüneyt Bey?
Efendim, <laughs> merhabalar.
Merhabalar.
Geziyoruz işte.
Merakla beklenen herkesin merak ettiği tabloyu bugün görmek nasip oldu bize.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu yoğunlukta nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi iyi, çok şükür.
Teşekkürler.
Bugün off günü galiba.
Evet. Bugün evet güneş de var, bir çıkalım iki adım atalım dedik.
Nişantaşı'nda gördük sizi.
Atabildiniz mi yani İstanbul?
Attık attık.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlarımıza denk geldik Allah'tan.
Siz genelde Ankara'da yaşıyorsunuz diye biliyoruz.
Evet.
Nasıl İstanbul'a da ev açtınız? Alışabildiniz mi işleriniz gereği iki şehir arasında gidip gelmek?
Evet, git gel devam ediyor yani hala. Ama ekseri buradayız. Artık sen de biraz konuşsan mı yani, her
Evet,
<laughs>
şeyi bana anlatıyorsun.
ya şey, genelde evet İstanbul'dayız işlerden dolayı ama hani her boşluğumuzda Ankara'ya gidiyoruz. Daha kopamadık Ankara'dan.
Sizin için özel bir yeri mi? Oralı olduğunuz için yani.
Yani aslında ben oralı değilim. İş durumundan Ankaralı sayılırım ama
Evet. Seviyoruz ya Ankara'yı, Ankara'yı da seviyoruz.
Ankara'yı çok seviyoruz.
İstanbul nasıl bir şehir sizce? Onu öğrenelim.
Keşmekeş. Güzel ama çok kalabalık.
Demin bir misafir olduk, bir yolculuk anınızı paylaştınız. 5 dakikada Ankara'da eve gittim.
Evet yani işte hani buraya alışınca Ankara'daki trafik gerçekten hikaye geliyor.
Hı.
Yani mesai bitiminde bile çok rahat evimize <laughs> gidebiliyoruz yani. <laughs> Gidilebiliyormuş meğerse yani.
Çok beğenilen, reyting rekoru olan bir dizidesiniz. Şu an nasıl gidiyor?
Estağfurullah. Çok iyi gidiyor maşallah ya.
Bu sezondan sonra
İyi gidiyor, iyi gidiyor. Çok seviyoruz işi. Yani evet.
Kardeşlerim dizisinde.
Gerçekten iyi gidiyor yani.
Seneye de devam edecek herhalde.
Valla devam edecek diyorlar, inşallah devam eder.
İnşallah.
Ekip sağlam.
Sağlam.
Çok sağlam oyuncular.
Çok canavar gerçekten. Çok iyi bir ekip.
Özellikle genç oyuncular.
Aynen, aynen, aynen.
Size sorduk genelde de eşiniz de oyuncu ama bir merak ediyor.
Ay eyvah. <laughs>
Herkes internette merak ediyor. İşte eşi kim? İşte hep araştırılıyormuş. Nasıl tanıştınız efendim?
Eşim bu arkadaş ya işte.
Bu arkadaş.
<laughs>
Bildiğimiz kadarıyla bir sette tanışmışsınız oyuncu
Evet.
Evet.
olduğunuz için. Onun bir hikayesini alabilir miyiz?
Evet, Ankara'daki ya Beni Affet setinde tanıştık. Birlikte çalışıyorduk orada. Öncelerinde tabii arkadaştık ama evet senelerce çalıştık.
Senelerce çalıştık ama
Önce arkadaştık. Sonra iş bittikten sonra başladı aslında.
Evet. Peki nasıl karı koca aynı mesleği yapmak, nasıl avantaj mı?
Benim için büyük bir avantaj. Yani ben bunu Cüneyt'le birlikte değilken, arkadaşken de söylemiştim bir televizyon programında. Hani eşim olduğu için gerçekten söylemiyorum. Oyunculuğuna hayranım ve çok <laughs> çok utanıyor, çok kızıyor ama ben çok seviyorum ve gerçekten bir proje geldiğinde hani beni çalıştırması için onu sömürüyorum.
söylememiş.
Onun çok desteğini alıyorum yani benim için büyük bir avantaj. Tabii Cüneyt'e sormak lazım.
Genelde sette oluyorsunuz. Hani görüşme nasıl oluyor?
Vallahi bazen çok zor oluyor ya gerçekten.
Görüşemiyor musunuz?
Bazen hakikaten 2-3 gün hiç Görüşmediğimiz oluyor aynı evde ya.
Evet.
Ya ben geliyorum o uyumuş oluyor. Ben uyanıyorum o yok oluyor falan.
Ama birbirini anlayabilmek, idare edebilmek açısından hani
Tabii canım. Evet, evet.
Evet.
aynı mesleği yapmak bir avantaj diyebilir miyiz?
Tabii tabii. O an. Aynen, aynen.
Evet, evet.
Sizin nasıl gidiyor çalışmanız? En son rol gereği ayrıldınız diziden, Kuruluş Osman dizisinde.
Evet. Evet, evet. Bitti hikayem. Çok keyifliydi. Tabii benim şansıma İstanbul'da kötü bir kışa denk geldim. Biraz şartlar ağırdı ama yine de çok keyifliydi. Çok güzel deneyimler edindim. Hikaye bitti. Şimdi dinleniyorum. Yeni projelere bakacağız inşallah. Güzel bir şey gelecek.
Var mı anlatabileceğiniz bir yakında oynayacağınız bir rol?
Ya şimdi söylemem çok doğru olmaz ama tabii geliyor. Bakıyoruz, değerlendiriyoruz. İnşallah güzel olur.
Peki en son bir Çanakkale'ye böyle bir hani bir yazlık alalım, bir köye bir alalım gibi bir
<laughs>
<laughs> Evet.
şeyiniz olmuş. Ona da kulak misafir olduk.
Artık hayal. Artık hayal ya.
Neden
Öyle bir şey
Yani evet, çok
hayal?
yapamayız artık.
istiyoruz ama muhtemelen artık.
Siz Çanakkale'lisiniz ya.
<laughs> Ben Çanakkale'liyim, ailem orada.
Hani o yüzden böyle
Evet, orayı Cüneyt de çok seviyor. Hani öyle bir hayalimiz vardı ama keşke olsa tabii, ileride inşallah olur.
Keşke olsa.
neden? Fiyatta mı anlaşamadınız? Ne oluyor?
<laughs> Orayı çok kurcalamasak mı acaba?
<laughs> Soralım. <laughs> Soralım.
Ya çok da bir şey istemiyoruz ama yok işte yani.
Evet.
Zam geldi galiba herhalde.
Evet, evet, aynen.
<laughs>
Her şeye geldiği gibi.
Cüneyt Bey, son olarak izleyicilere aktarmak istediğiniz bir mesajınız var mı? Diziyle alakalı olabilir.
Yani yok, aslına bakarsanız yok ama bizi destekledikleri için yani hepsine çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ olun.
Teşekkürler.
Çok
Sağ olun.
Hoşça kalın.
sağ olun.